Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 10 tane basit ama cool görünen kombin yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Çok güzel parçalar seçtim. İlk olarak yazın bence en kurtarıcı olan şey bu uzun beyaz etekler oluyor. Son iki sezondur da trend olduğu için <laughs> bence çok şanslıyız ve ben bir tane müslin bir etek buldum ve bunun astarı da aynı şekilde %100 pamuk olduğu için çok rahat oluyor. Bunu kombinlemekle başlayabiliriz. İçte göstermiyor bu arada. Üzerine de şöyle düz beyaz yine pamuklu bir bluz giyeceğim. Çok tatlı oluyor ikisi. Hem direkt şortumun üstünden <laughs> giyeceğim, nasıl olsa görünmeyecek. Evet, kabul ediyorum, ilk bakışta namaz eteği gibi duruyor ama <laughs> kombinleyince çok güzel oldu. Bluzumu giydim. Bence ikisi birlikte çok tatlı oldu. Crop şeylerle falan da güzel oldu. Altından şu terliklerim aşırı tatlı olurdu ama biraz daha günlük bir kombin yapalım. Şöyle bir sneaker giyeceğim. Sneaker'la böyle oldu. Bence çok tatlı oluyor. Yani ben bu sneaker'ları çok seviyorum çünkü yazın her şeyle çok güzel oluyor. Bir tane yüzük taktım. Bir de bir iki tane de bilezik takacağım. Bir de şöyle bir kemerim var. Bunu şu an takmayacağım. Daha günlük bir kombin olmasını istediğim için. Ama ya aslında günlük de takılır da daha basic kombinler yapmak istiyorum bu videoda. Ama böyle bir kemerle de çok tatlı olur. Çanta olarak bu çantayı bu videoda bol bol göreceksiniz. Bunu anneme ördürdüm. Çok tatlı bir çanta bence. Boyutu da tam benlik diyeceğim. Bu şekilde ilk kombinimiz çok rahat, günlük ama aynı zamanda da cool duran bir kombin oldu. En önemlisi de yaz için çok rahat, yani her şey pamuklu olduğu için <laughs> gayet rahat günlük giyebilirsiniz. İkinci kombinimizde de puantiye desenli bir elbisem var. Bunu kombinleyeceğiz. Bununla uyumlu şöyle bir tane fularım var. Ben bunu saçıma bağlamak istiyorum. <laughs> Az önce sade kombinler yapacağım diye kemeri çıkarttıktan sonra ortama gitmişim. Ama arada böyle farklı şeyler de güzel oluyor. Biraz tuhaf mı oldu? Ben mi bağlayamadım şu an fuları? Şöyle yakasını da düşürdüm. Böyle bir hafif İspanyol havası oldu. İtiraf edip güzel oldu. Altından parmak arası topuklu terliklerimi giyeceğim. Ve kırmızı sanırım sepet çanta alacağım. Çanta olarak evet bence kırmızı. Çünkü yani biraz renge ihtiyacımız <laughs> var gibi hissediyorum bu kombinde. İkinci kombinimiz de bu şekilde oldu.
Üçüncü kombinimizi de denim bir pantolonla yapalım. Böyle krem rengi bir pantolon var, jeanim var. Bunu giyeceğim. Hatta hemen giyeyim. <laughs> Üstünden de şöyle kahverengi basic bir bluz giyeceğim. Böyle ne kadar ciddiye alırsınız bilmiyorum artık. Ayağıma da şöyle kahverengi topuklu terliklerim var. Bunları giyeceğim. Topuklu terlikle eğer rahat edemiyorsanız daha böyle düz taban bir şeyler de tercih edebilirsiniz. Ben günlük giymeyi çok sevdiğim için böyle küçük minik topukluları bu kombinde biraz göstereceğim çünkü dayanamayacağım. Çanta olarak da bu ikisinden birisini alacağım ama bu sanırım çok çiğ kalacak gibi duruyor. Bunu alacağım. Dördüncü kombinde bir tık daha farklı bir şeyler deneyeceğim, yapacağım. <laughs> Böyle pötü kareli, ekose desenli bir eteğim var. Bununla şöyle bir bluzum var. İkisini giyeceğim. Altına da babetle bir kombin yapacağım. Böyle bir babet giyeceğim ama böyle küçük topuklu bir babet. Bu babetleri çok seviyorum bu arada. Yani çok aradım bunlardan. Çünkü hem babet olduğu için tatlı duruyor ama hafif topuklu olduğu için daha şık duruyor ve rahat da. Şöyle siyah bir çanta alıyorum. Bayağı tatlı bence. Sıradaki kombinimizi de böyle siyah uzun ince tiril tiril bir pantolonla yapalım. Pantolon çok rahat, aşırı seviyorum. Sanırım kumaşı da viskoz içerikliydi diye hatırlıyorum. Siyah olduğu için bence içte göstermiyor. Bence diyorum çünkü bazen hani böyle arkadan ışık <laughs> geldiğinde sürprizle karşılaşabiliyoruz ama zannetmiyorum siyah olduğu için hiç göstereceğini. Üstünden düz strapless bir bluz. Aslında şu ayakkabılarımı giymek istiyorum. Çünkü bence bu tarz pantolonlar sivri burunlarda çok tatlı oluyor. Bu da böyle küçük topuklu olduğu için çok rahat bir ayakkabı. Bağlamalı minimal bir kemerim var. Bunu takacağım. Sadece benim şu an içime sinmeyen şey sizin de bence içinize sinmeyecek. Ayakkabım metal ama kemerim gümüş. Yani tam tersi. Ayakkabım gümüş ama kemerim gold. Kötü mü oldu bir şey söyleyeyim. Biraz kararsız kaldım şu an ama... Bakın şimdi parmak arası terlikte de böyle oldu. Ama hangisiyle? Ben sivri burun giyeceğim. Her zaman kurallara uyacağız diye bir şey yok. Bazen çılgınlıklar yapabiliriz bence. Siyah çanta aldım zaten. <laughs> Şu an o metal gümüş durumu beni birazcık geriyor. O yüzden en azından burada böyle bir denge sağlamış oluruz diye düşünüyorum.
Çok minimal, sade ama rahat ve şık bir kombin oldu. Bunu da sevdim. Şarjım bitmek üzere olduğu için küçük bir mola vermek zorunda kaldım. Açı değişmiş olabilir. Hazır üzerimde strapless bir bluz varken şu puantiye desenli eteğimi de kombinlemek istiyorum. Size göstermek istiyorum. Yine uzun, böyle saten gibi ama tam saten değil. Günlük bu tarz etekler çok kurtarıcı oluyor. Bir de sezonun trendi biliyorsunuz puantiye desenleri ve uzun bir etekte de bulunca hemen kaptım. Şimdi gelelim ayakkabı kısmına. <laughs> Bunu ayakkabı seçmek çok zor çünkü hepsi çok güzel olur. Ama şu topuklu ve parmak arası terliklerimi giyeceğim. Çanta olarak da aslında hasır bir çanta da çok tatlı olur. Hatta biraz parizyen durur ama ben nedense çok <laughs> aşırı renksiz kombinlerde bir yerden böyle bir şey patlatmayı çok seviyorum. O yüzden kırmızı çantamı takacağım. Sanırım en sevdiğim kombin bu olabilir ama eteğe <laughs> aşık olduğum için de olabilir. De şöyle denim bir şortum var. Bunu 2 sezon, 3 sezon önce falan sanırım Stradivarius'tan almıştım. Hala çok seviyorum çünkü boyu çok ideal. Hemen giyip göstereceğim. Yani böyle bir şort bulursanız kesinlikle kapın. Bir tane dolabınızda bulunsun. Çünkü hem şehirde çok kullanışlı, kurtarıcı oluyor hem de giy çık güzel böyle cool kombinler yapılabiliyor. Üzerinden de böyle pamuk keten bir gömleğim var. Bunu giyeceğim. Şöyle kenarlarından sıkıştıracağım. Ben bu şekilde daha çok seviyorum gömlekleri. Bir tık daha dar kalıp duruyor gibi oluyor ama salaşlığını da koruyor. Ayağıma bu terliklerim kalacak. Çünkü tam bence Pinterest. <laughs> Bej tonlarında bir şapka taktım. Bir de elime yine böyle şapkamla uyumlu, bu ikisini birlikte kullanmayı çok seviyorum. Bir çantam var, bunu takacağım. Biraz terlikler sanki alakasız gibi gelmiş olabilir. Evet, haklısınız. <laughs> Ama böyle ters köşe kombinlerde her zaman kurtarıcı ve cool durabiliyor. Son olarak sade ve şık bir kombin yapacağız. Böyle kapri pantolonun üstüne ince beyazlı saten bir bluz giydim. Ve <laughs> şarjım bitmek üzere de o yüzden biraz <laughs> hızlandım bir anda. Altından da yine bu parmak arası terliklerimi giyeceğim. Topuklu terliklerimi. Gerçekten kapri pantolonlarla bu terlikler çok güzel oluyor. Yani garanti güzel oluyor. <laughs> Kırmızı çantamı alacağım. Yine çok sevdiğim kombinlerden birisi. Kapri pantolonlara ısınabildiniz mi? Çok merak <laughs> ediyorum bu arada. Çünkü çoğu insan hala sevmiyor. Ama ben nedense çok seviyorum. Tight gibi olanlarında biraz yıldız tilbe havası alıyorum, itiraf etmem gerekirse. Ama böyle pantolon şeklinde olanları çok beğeniyorum. Sizin için hazırladığım kombinlerim bunlardı. Aralarında hangilerini beğendiniz ya da hiç beğenmediniz yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım.